Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere TradingView'de ekran görüntüsü almayı ve grafiklerimizin linkini nasıl paylaşabileceğimizi anlatacağım. Ekranın sağ üst köşesinde bulunan yayınla yazısının yanındaki fotoğraf makinesine benzeyen ikona tıkladığımızda ekran görüntüsü alabileceğimiz, link paylaşabileceğimiz seçenekler karşımıza çıkıyor. Öncelikle resmi saklaya bastığımızda grafiğimizin ekran görüntüsünü kaydet diyerek bilgisayarımıza kaydedebiliyoruz. Onun dışında grafik resmini kopyala, kopyalaya basarak ya da grafik resmine bağlantıyı kopyala diyerek grafiği kopyalayıp istediğimiz yere ya da kişiye yapıştırıp yollayabiliyoruz. Grafik resmini kopyalaya basarsak grafik kopyalanır. Grafik resmine bağlantıyı kopyalaya basarsak da grafik ekranının bağlantısı kopyalanır. Son olarak TradingView hesabını Twitter hesabımıza bağlarsak da grafik resmini tweetleye basarak grafiği Twitter'a atabiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kanala destek olmak için abone olabilirsiniz. Herkese iyi günler.